Ananı bulunca sinemı yaralar yaroy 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 yaroy.
Sesini açacaksak sesini aç oradan. Özür abi.
Gizli gizli, gizli gizli sinemı yaralar yaroy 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 yaroy. Gizli gizli, gizli gizli. Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız goncanın gülü dirilmez. Kalpten kalbe
Aracımız e, Lincoln markası, Town Car e, modeli. E, Amerikan e, yapımı bir model. V sekiz motoru var, dört bin altı yüzlük. Uzunluğu dokuz metre uzunluğunda. E, on on iki kişi arası yolcu taşıma kapasitesi var. Yakıtı benzin. Yakıtını merak edenler olur şimdi. Şehir içinde e, trafik yoğun olduğu zaman tabii yüz kilometreye yüzde yirmi beş e, litre benzin yakıyor. Merhabalar, ben e, Samet Bostancı. Aslen Kayseriliyim. Develi ilçesi Sindelhöyük kasabası. Yaklaşık otuz yıldır gurbette ikamet ediyorum. Fransa'nın başkenti Paris'te yaşıyorum. İşte çocukluğumdan beri bir hayalim vardı. Nihayet bu hayalimi gerçekleştirdim elhamdülillah.
Hayalim çocukluğumdan beri bir limuzin satın alıp limuzinimle beraber memleketime, köyüme, topraklarıma gelip aileme sürpriz yapmaktı. Allah şükürler olsun o hayalimi gerçekleştirdim. Çok çalıştım, çabaladım, biriktirdim. Bu limuzini satın aldım. Ee, nasıl oldu? Şimdi çocukken ben e, caddede yürürken karşımdan bir limuzin gördüm. Heyecanla tabii çocukluk. Çocuğum tabii, koşarak heveslendim. Baktım camdan. O sıraya şoför indi, beni azarladı, çekil dedi. O da tabii beni üzdü. Madem öyle dedim, sen beni böyle azarladın, ben de gör bak dedim, kendi limuzinimi kendim satın alacağım. O limuzinimden de dedim ben gezeceğim, çocuklara da gezdireceğim, köyüme, memleketime gideceğim, herkese sürpriz yapacağım dedim. O da benim ahdi, ahdim oldu. Fatih torunuyum ben dedim. Çalıştım, aldım bu limuzinimi. Fransa'dan, Paris'ten yola çıktım, dört bin kilometre karayoluyla e, yaklaşık bir buçuk günde geldim Kayseri'mize. Aileme, akrabalarıma söylemedim, kimseye söylemedim. Söylemeden çıktım yola. Çok güzel e, sürpriz oldu. Herkes şaşırdı. Herkes heyecanlandı. Müthiş bir e, yoğun ilgi e, gördüm Develi halkından, yolda geçen insanlardan, çocuklardan. Ben de işte Develi ilçesi Sindelhöyük kasabasındaki e, çocuklara, yakınlarıma, limuzin hayali olan ve hayalini gerçekleştirmek isteyen bütün herkese e, bindiriyorum, gezdiriyorum, tur atıyoruz, dolaşıp geliyoruz. Herkes de seviniyor. Ben de böyle bir güzel bir faaliyet yapmış oldum. E, gurur duyuyorum. İnşallah herkes de e, mutlu olmuştur.